Engelsiz Filmler Festivali 6. kez bu sene 8-10 Ekim tarihleri arasında İstanbul'da başladı yolculuğuna. Katılım oldukça yüksekti. Yani çoğu seans dolu geçti diyebiliriz. Ayrıca İstanbul'da olması sebebiyle film ekipleri, oyuncular, yönetmenler de katılım gösterdiler ve keyifli bir söyleşi ortamı oluştu.
Belli bir coğrafyaya sıkıştırmamaya çalışıyorum.
Yani gerek yoktu ondan sonra tekrar yüzlerine diye düşünüyorum. Çünkü o beraber bütün üç kardeşi birbirine bağlayan bir plan olduğunu anladım o sahnenin.
Tamamen sağır, duymayan bir arkadaşımız da vardı.
İzlemek isteyen çok fazla insan var.
Yoğunluktan dolayı 150 kopya girebildik.
Sofra Sırları filmiyle Engelsiz Filmler Festivali'ndeyiz. Öncelikle teşekkür ederim çünkü bizim ne kadar reklam yaparsak yapalım, ne kadar yatırım yaparsak yapalım ulaşamayacağımız bir kitleye ulaştırıyor filmlerimizi. Q&A çok güzeldi. Arkadaşlarımız çok güzel sorular sordular. Hatta bu zamana kadar yaptığımız en uzun Q&A bile olabilir.
Bu Çerkez tavuğuna bayağı bir zaman ayrıldı.
Salon çok güzel. Filmimizi çektiğimiz kalitede gösteriyorlar. Bu Türkiye'deki diğer büyük film festivallerinde bile yok.
Ben Ali Çağlar Özkan, Sinebo direktörüyüm. Festivali ikinci kez ağırlıyoruz. Bu sene festivale katılım oldukça yoğun. Filmlerin sayısı artmış durumda. Aynı zamanda filmlerden sonraki söyleşilerin sayısı da artmış durumda. Festivalin filmlere eşit erişim sağlanması konusunda tüm sektöre ve seyirciye örnek olduğunu düşünüyorum. Ve Engelsiz Filmler Festivali'ni önümüzdeki senede yine burada ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Bunu da söylemek istiyorum.
Engelsiz Film Festivali'ne dahil olmak, bu ekiple beraber çalışmak beni çok mutlu ediyor.
2 yıldır beraberiz. 2 yılda çok farklı filmler, çok farklı etkinlikler görüyorum ve çok mutluyum. Sağırlar adına mutlu oluyorum. Bu kesimi unutmadığınız için özellikle sizlere çok teşekkür ederim.
Filminizi sesli betimlemeyle dinlediniz de galiba son birkaç sahnesini. Nasıl buldunuz? Önce oradan başlayalım.
Sesli betimleme ile ilgili açıkçası benim de soru işaretlerim vardı. Çünkü kafanızda kendiniz bu atmosferi kurmaya çalışıyorsunuz. Nasıl olabilir acaba diye. Ve atmosferin bu kadar iyi verilebileceğine açıkçası inanamadım şu an. Hala onun şokundayım diyebilirim.
Kişisel bir hikaye mi yoksa o jenerasyon için mi?
Müzeyyen bana onu anlatmak dışında hiçbir şey bırakmamıştı.
Bu kadar anlaşılmanın zor olduğunu hissettiğim bir zamanda bu kadar anlamaya çalışan insanla bir arada olduğum için çok mutluyum.
Konuşmadık daha.
İzleyen nasıl hayal ediyor onu merak ediyorum. İlginç bir deneyimdi gerçekten.
Yönetmeni pazartesi günü çok güzel bir soru sormuştu.
Onun üzerine çalışıyorum yani. Yani ilerleyen süreçte
Melik ben, Boğaziçi Üniversitesi'nde tarih öğrencisiyim. Elimden geldiğince bütün filmlere gitmeye çalıştım. Dersten çıkar çıkmaz koşarak yetiştim. Festivalin bana en büyük katkısı aklımdaki soruları filmin oyuncularını, yapımcılarıyla ve yönetmenleriyle konuşmak oldu.
Yaprak gibi bir desen var diye bir yorum üzerinden kesin mehtubu, çünkü öyle deniyor.
Engelsiz Filmler Festivali'nden merhaba ve festivale merhaba. Ben Tansu Biçer.
Bence merak etmiyor.
Yol Kenarı filmiyle bu festivalde yer alıyorum. Daha önce Toz Ruhu ve Sen Aydınlatırsın Geceyi filmleriyle burada yer almıştık. Çok güzel bir festival olduğunu düşünüyorum. Engelleri kaldırmak için atılan bir adım olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da önemsiyorum ve herkesi de bekliyorum.
Eskişehir oldukça hareketli geçti. Filmler Eskişehirli sinema severlerin yoğun ilgisini gördü. Özellikle Kelebekler tamamen dolu bir salona sonradan hatta eklenen sandalyelerle gösterildi.
Engelsiz Film Festivali'ni ikinci kez Eskişehir'de ağırlamak çok güzel. Katılım bu sene daha iyiydi. Hatta geçen senenin epey bir 3-4 katı vardı. Gözlemlediğim kadarıyla üniversite gençliği sahip çıktı. Onların ilgi göstermesini gördüğüne tanık olmak güzel. Eskişehir'de bu maya tuttu. Teşekkürler.
Filmin oyuncusu Ozan Uygun bizlerle birlikte.
Hoş geldin. Çünkü gerçekten çok ağır bir senaryo.
Kar filminde Ali karakterini canlandırıyorum. Söyleşi çok keyifliydi. Ben çok eğlendim. Biraz gerildim. Ama galiba beni sevdiler biraz. O yüzden kötü davranmadılar.
Hani filmin adını doydular ya, bence öyle.
Biz anlatmak istediğimiz şeyi ne kadar fazla insana ulaştırırsak bizim için o kadar iyi diyeyim. Festivali düzenleyen herkese çok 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 içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben bugün kendimi çok mutlu hissediyorum.
Eskişehir'de tabii bu yıl bir de Canlan Kıpırdan animasyon atölyesini yaptık. Işık Dikmen eğitmenliğinde 9-12 yaş grubundan 12 işitme engelli çocuk kendi hikayelerini stop motion tekniğiyle canlandırarak kendi filmlerini yaptılar. Oldukça eğlenceliydi.
Engelsiz Filmler Festivali 8-10 Ekim'de İstanbul, 11-14 Ekim'de Eskişehir ve 17-21 Ekim'de Ankara'da.
Ankara'da Çağdaş Sanatlar Merkezi ve Goethe Institut Festivali ev sahipliği yaptı. Bu mekanların önemi erişilebilir mekanlar olmaları. Her ikisi de ortopedik engelliler için gayet uygun mekanlar. Ev sahipliklerinden gayet memnunuz. Çok mutlu ediyorlar bizi, salonlarını bize açarak. Engelsiz Filmler Festivali'ni açtıkları için çok teşekkür ederiz.
Yol Kenarı filminin yapımcısı Sayın Didem Ayşe bizlerle birlikte, kendisine hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Bu kıyamet öncesi hal başka türlü anlatılamaz diye düşündüğümüz için. Bu tür sorular çok geliyor ona, yani bu neden?
Yeterince yansımadığını düşünüyorum.
So I would like to start with the structures of our festivals actually, because kültürel hayata eşit katılım konulu bir panel gerçekleştirdik. Yurt dışından konuklarımız vardı bu sene. Kültürel hayata katılımın İngiltere, Almanya ve Türkiye'de nasıl olduğunu aslında biraz konuştuk.
Here is that we are not having the audio description on the film, but we are doing a live audio description.
Oldukça seyircinin yoğun, aktif katılımlı olduğu bir paneldi. İşbirliğimiz devam edecek yurt dışındaki festivallerle. İleride bir network, bir ağ kurmak gibi bir niyetimiz var bu festivallerle. Böyle kalabalık bir salon görmek güzel. Şimdi otizm dostu gösterimimiz olacak. Onu biraz anlatmak istiyorum size. Şimdi otizmli kişiler yüksek ses, parlak ışık vesaire bunlardan biraz rahatsız oldukları için onları minimize ediyoruz. Yani onları mesela sesi biraz kısıyoruz. İşte parlak ışık olmuyor vesaire.
Herkesin en ön sıradan izlemesini sağlayacağım.
Adım Furkan, soyadım Aytekin. Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde Engelsiz Filmler Festivali'ndeyiz. İzlediğimiz filmin adı Orman Çetesi'ydi. Filmi beğendim.
Geçen sene ilk kez programa koyduğumuz sanal gerçeklik deneyimini bu sene sayısını arttırarak yine her üç şehirde de seyircilerle buluşturduk ve çok ilgi gördü. Bu sanal gerçeklik bölümlerinde engelli bireylerin gözünden dünyaya bakma şansı bulduk.
2018'in ödül törenine hoş geldiniz. Herkesin kültürel yaşama katılma hakkına sahip olduğu basit gerçeğinden yola çıkan Engelsiz Filmler Festivali'nin ödül törenindeyiz. Ödüller birazdan sahiplerini bulacak.
Bu yılın seyirci özel ödülü İşe Yarar Bir Şey filmine gidiyor.
En iyi senaryo ödülü Sofra Sırları Ümit Ünal.
Prize for the best director goes to Tayfun Pearson.
To the best film. It is Karsh by Emre.
Ödüllerimizin tamamını teslim etmiş bulunuyoruz adreslerine. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Ve sinema tüm engelleri yendi olsun bu festivalin de manşeti.